This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no.
Yeniden merhabalar. 4 Eylül Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyim. Dünya Kupası Avrupa elemeleri tüm hızıyla devam etmekte. Biz de kazanmaya devam ediyoruz. En son bültende, yani katıl grubumuza yapmış olduğumuz tercihlerde 3'te 3 isabetle, hemen şöyle kısaca özetleyecek olursak Andorra San Marino maçına maç sonu 1 tercihimiz, Polonya Arnavutluk maçına maç sonu 1 ya da idealinden deplasman gol yemesi hayır tercihimiz ve Estonya Belçika maçına da ilk yarı 2 tercihimiz başarılı olmuş oldu. 3 maçta da isabeti yakaladık. En ideal oranlarla 2 en az oranlı diyelim 2 oranla kazanmış oldu arkadaşlar. Biraz daha Polonya galibiyete direkt 1 girenler de 2.5-3 civarı oranla kazanmış oldular. Tabii ki de ufak bir serimiz devam ediyordu. Yine videoda 2 oranla kazanmıştık. Onun öncesinde yine katıl grubu tercihimiz de Telegram tercihimiz 2 oranlı ideal tercihimiz başarılı olmuş oldu. Yani 9'da 9 ideal tercihteki isabetlerimiz var. Başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Umarım yine şans yanımızda olur. Güzel bir cumartesi günü de hep beraber geride bırakabiliriz diyelim. Tabii ki de videoda en son baktığımızda 5'te 4 isabet yakaladık. 3 ideal tercihimizin dışında Türkiye maçına ev sahibi 1.5 üste girmiştik. Bakın Türkiye galibiyetinden ziyade ben ev sahibi 1.5 üste. Yani biz illaki yeriz. Basit hatalar falan yaparız dedim. 90'da yine işte duran bir toptan gol yedik. Yani analizimiz, yorumumuz tam isabet geldi. Norveç Hollanda maçında da bir gol daha çıksaydı ilk yarı 2 gol olmasına rağmen 2.5 üste gelseydi. Ama dedik isteyen 1.15 1.20 gibi oranda 1.5 üste girebilir dedik. Yani zaten birçok mesaj geldi, yine birçok ileti geldi. Full çektik, teşekkürler, 3 oranla kazandım, 4 oranla kazandım, bir gün önce de kazanmıştım diyenler. Yine Telegram grubumuzda 3'te 3 isabetimizde full geçmiş olanlar, yani çok güzel bir döneme de yine girdik, devam ediyoruz diyelim. Ama tekrar etmek gerekirse zaten bizim destekçilerimiz, abonelerimiz bu tarz serilere alışkın kişilerdir. Kendini bilen kişilerdir. Şunu da hiçbir zaman unutmazlar. Bu demek değildir ki çok iyi gitmemiz bir sonraki bültende de harika gideceğimiz anlamına gelmez. Bu oyunda her zaman şans vardır, şans faktörü vardır. İdeal kupon yapmak, ideal maçlar çıkarmak, bunları yerleştirmek çok önemli bir şeydir. Ama illaki de şans yanınızda olacak. O yüzden şans yanımızda olursa güzel bir gün, güzel bir cumartesi günü geçirmek dileğiyle deyip hemen şöyle programımıza başlayalım ve milli maçları yorumlamaya devam edelim. Milli takımımızı yorumlayacağız tabii ki ama o maça gelesiye kadar şöyle diğer maçlardan da ufak ufak analizler çıkartarak yolumuza devam edelim diyorum. Tabii bu arada videomuza göndermiş olduğunuz beğeniler için ve izlenmelerimiz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu videomuzda da şöyle ufaktan bizi desteklemek için beğeni gönderirseniz de yine sizlere teşekkür etmek isterim bundan dolayı diyelim. Ve istediğimizi aldığımız sürece de zaten sizleri videosuz bırakmamaya, tahminsiz, analizsiz bırakmamaya gayret göstereceğimizi belirtelim. Ve şöyle ne yapalım? Kıbrıs Rusya maçıyla saat 19'da başlayacak. Rusya maçıyla devam edelim. Tabii arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu bültende biraz daha ağır favoriler var. İşte böyle Hollanda Karadağ gibi, Cebelitarık Türkiye gibi, işte Ukrayna, Fransa gibi diyelim, Kıbrıs, Rusya gibi gerçekten oran bulmakta zorlandım. Maçları seçmekte zorlandım. Aslında çok detaylı analize gerek yok ama işte ilk yarıdan mı çözer, maç sonu mu çözer, ilk yarım çok gol olur, ikinci yarım çok gol olur gibi tercihlere gideceğiz biraz da. Mantıklısını yapmaya çalışacağız diyelim. O yüzden çok detaylı bir analize de gerek yok. Yani Kıbrıs Rusya maçında ben size hangi analiz ve yorumla Kıbrıs'ın Rusya'yı yenebileceğini ikna edeyim edemem. O yüzden burada ben oran riski olarak baktım. Oranları inceledim. 1.26 gibi iddaa oranlarımızla Rusya'nın galibiyetine oran vermiş. Maç sonunda gülen tarafın, galip gelebilecek tarafın kamuoyunda olduğu gibi birçok kişinin düşündüğü gibi Rusya olabileceğini düşünüyorum. O yüzden alınmaya değer kuponlarda diye öngörüyorum ideal kuponlarınızda Rusya galibiyetini tercih ediyorum. Evet, Ukrayna Fransa aslında bu maçları şöyle çok yorumlamak istemedim. Böyle hani bazı tercihleri çıkartmamızı istiyor arkadaşlar. Böyle 2-3 gol falan hani kuponu çıkartalım, alt üst kuponu çıkartalım gibi. O yüzden arkadaşlar ben burada Fransa'yı deplasmanda bak yenebilir. Fransa yenecektir kuvvetli ihtimal ama mesela gördüğünüz bir önceki bültende de direkt Fransa'ya gitmedim. Çok zor işte maç geçirdi Bosna karşısında ya da direkt Portekiz'e gitmedim. Son anlarda çözdü. Almanya'ya gitmedim. Yani bu tarz çok üstün olan takımları ülke maçlarında ağır favori gözüken takımlara biraz daha ben tedirgin duruyorum açıkçası. Yani biraz daha temkinli yaklaşıyorum diyelim. Tedirgin bakıyorum maçlara. O yüzden ben burada Fransa galip gelebilir diyorum ama Fransa galibiyeti yerine güzel bir gol tercihi var. Bunu 2-3 gol isteyen arkadaşlar oluyor bazen bu tarz çalışmamızı yapmamızı isteyen arkadaşlar oluyor. Şöyle baktığımda oran risk açısından da 2-3 gole 1.70 gibi oran vermiş. Bu maçta denenebilir bir tercih olarak gördüğümden dolayı tavsiye etmek istedim. Yine Slovakya Hırvatistan maçında da aynı şeyleri söyleyeceğim. Aslında kağıt üzerine bakıldığında bir tık daha Hırvatistan önde gözükse de zor bir maç geçeceği aşikar. Hırvatistan tabii ki eski formundan uzakta duruyor biraz daha. Yani eski form derken böyle 200 sene önce yaptıklarını falan biliyorsunuzdur zaten. Biraz daha kadrosu da yaşlanmış olmasından dolayı eski formundan uzak olsa da Slovakya karşısında favori olacaklar. Ama ben burada yine taraf falan bahisine gitmek yerine gol bahisi denenebilir diyorum. Yani 2-3 gol tercihine baktığımızda 1.68 gibi, yani yine 1.70 gibi oran vermiş. Alınabilir bir tercih olarak duruyor. Evet, şimdi gelelim grubumuzdaki maça, yani Hollanda Karadağ maçına. Biraz daha bunun üzerinde duracağız. Tabii ki arkadaşlar bu grupta en önemli avantajı biz elde etmiştik. Yani şu saçma sapan diyeceğim, kendi sahamızda yapmış olduğumuz puan kayıplarından dolayı yine işte Norveç, Hollanda, Türkiye arasında dönüşecek bir ilk iki mücadelesi olacak. İşte yenmiş olsak Letonya ve Karadağ 4 puan şu anda artı 4 puan da eklediğinizde çok rahat bir konumda olacaktık ama yine klasik bir Türkiye performansıyla bizim işlerimiz öyledir. Zoru başarırız, işte kolayı başaramayız, işte işimizi zora sokarız ama bir şekilde gideriz falan da öyle durumlar olur yani. Bakıp göreceğiz. Hollanda işte bizim kadar yani ben acemi davranmayacağını düşünüyorum. Yani Karadağ karşısında puan kaybı yaşamayacağını düşünüyorum. Her zaman derim top yuvarlaktır. 1.05 oranı dahi garantisi yoktur ama Hollanda'nın en azından işi garantiye alarak Karadağ'ı erken çözebileceğini düşünüyorum. Yani son maç sonucuna galip gelebileceğini öngörüyorum. 1.09 yani 1.10 gibi de oran vermiş ama biliyorsunuz ben direkt taraf bahislerine giderken bu oranları çok fazla tercih etmiyorum. Siz diliyorsanız tabii ki kuponunuzda bu oran sizi kurtarıyorsa değerlendirebilirsiniz. Burada ne tercih edelim arkadaşlar? Demiş olduğum gibi Hollanda'nın zaten maç başı itibariyle daha baskılı, daha istekli oynayacağından dolayı, işi daha erken çözmek isteyeceğinden dolayı ilk yarı galibiyette denenebilir diyorum. 1.40 gibi, şu anda 1.39 mu? Evet. 1.39 gibi ilk yarı Hollanda galibiyetine oran vermiş. İlk yarı bir tercih değerlendirilebilir diyorum. Tabii ki de işte bunun türevleri, alternatifleri ya da farklı seçenekleri nedir daha yükseltilmiş olanlarla? Belki ilk yarı 1.5 üst, belki ev sahibi 2.5 üst gibi tercihlere gidilebilir ama söylemiş olduğum gibi ilk yarı bir benim tercihim. Aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa bu tercihimize de değerlendirebilirsiniz diyelim. Ve Cebelitarık Türkiye maçıyla devam edelim. Şimdi bu maçı nasıl analiz edelim? Ne diyelim? Cebelitarık işte kapanır, eder tutar, değil mi? <laughs> Yani bu maçın analizi bu. Yani burada bilinmesi ya da tahmin edilmesi gereken olay ne olacak? Türkiye ilk yarıdan mı 2-3 gol atar? İkinci yarıdan mı 2-3 gol atar? İşte ilk yarı 3 atıp ikinci yarı 5 mi atar? Ya da ilk yarı 1 atıp ikinci yarı mı coşar falan. Değil mi? Burada işte tahmin edilmesi gereken bunlar. İddaa açısından da, bahis açısından da, oran bulmak açısından da biraz daha şansa ihtiyacımız oluyor. Çünkü sonuçta Türkiye'nin yeneceği ve kazanacağı 3 puan alacağı bir maç. İşte 2-0 yense de Türkiye'nin işine geliyor. 3-0 yense de geliyor. 4-0 olsa da oluyor falan yani. Hani. O yüzden şimdi ne yapabiliriz? Nasıl bir tercih çıkartabiliriz? Aslında hani maç boyunca Türkiye'nin 4-5 gol atması Cebelitarık gibi takıma çok normal ama oranlarda böyle 3.5 gol üstüne 1.30 vermiş mesela. 4.5 gol üstüne 5 gol olacak 1.71 vermiş. Bunun yerine ben burada en alınabilir, yani en mantıklı ya da en olabilir sonucu ilk yarıdaki 2 golü gördüm arkadaşlar. Yani Cebelitarık'ın gol atacağını düşünmüyoruz ama milli takımımız en az 2 gol atarsa da ilk yarı 1.5 gol üst tercihi 1.48 gibi oran şu anda değerlendirilebilir bir seçenek olarak duruyor açıkçası. Hani çok fantezi aramaya da farklı şeyler aramaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten Cebelitarık Türkiye maçından daha ne arayabilirsin? Ama demiş olduğum gibi işte yani ilk yarı 1-0 Türkiye kazanır ya da 0-0 biter. Maç sonu 4-0 biter. Buna da bir şey yapamazsın. Bazen bu tarz çok denge farkı olan takımların arasında oynanan maçları görüyorsunuz değil mi? Hani bunun birçok örneğini geçmişte de yaşadık ama ben burada yani Türkiye'nin yine hızlı başlayıp işi erken çözmeye çalışacağını düşündüğümden dolayı ve işte boş pozisyonları da kaçırmazsak bazen bu tarz takımlara karşı konsantre kaybı da yaşayabiliyor oyuncular. İşte altı pastan, ceza sahası içinden değerlendiremedikleri birçok pozisyon oluyor. Yeri geliyor boş kaleye falan kaçırabiliyorlar. Yani işte ilk yarı 1.5 üstü aldık artık. Sizlerin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Oran da fena gelmedi bana. 1.50 gibi oran değerlendirilebilir bir oran olarak gördüm. Görüp bakacağız diyelim. Evet, bu maçlarla alakalı analizlerimiz bu şekilde. Nasıl kuponlar oluşturabiliriz ya da daha doğrusu bu maçlardan neler çıkartabiliriz diye şöyle bir düşündüm. Aslında ben bunların notlarımı çıkartıyorum zaten. Burada doğaçlama çekmiyorum arkadaşlar. Bu videoları, bu tahminleri, bu kuponları hazırlarken mutlaka bir oranları oluşturup kaç oran elde ediyoruz, ne yapıyoruz, nasıl tahminler ya da neler söyleyebilirim size diye yazıyorum, çiziyorum, ona göre oluşturuyorum. Sadece burada size aktarması kalıyor. Bunu da tekrar belirteyim.
Evet, Rusya'nın galibiyeti dedik. Rusya eğer Kıbrıs'ı yenerse 1.26 orandan bunu alalım. En ideal seçeneklerden gidiyorum şu anda söylediğimiz analizlerde. Hollanda Karadağ maçında ilk yarı Hollanda galibiyeti alırsak şu iki maçımızın oranı 1.75 yapıyor. Seni kurtarıyorsa tabii ki de bu iki maçı bu şekilde değerlendirebilirsin. Ya da Cebelitarık Türkiye maçını yine milli takımımızın ilk yarıdan bulabileceği en az 2 golü değerlendirirsek ilk yarı 1.5 gol üstü seçeneğine 2.60 gibi fena sayılmayacak güzel bir oranımız var. İstiyorsanız tabii bu şekilde bir kupon değerlendirmeniz olabilir diyorum. Hani tekrar söylemek gerekirse özellikle ilk defa izleyen arkadaşlar için hani birçok arkadaşımız mesajlarını, kuponlarını gönderiyorlar da bana özel Instagram üzerinden. Hani hangi iki oran seni kurtarıyorsa daha az riskle onu değerlendir. Ya da az önce söylemiş olduğum 2-3 gol bahislerini al buraya. Hepsini bir kupon yap. Daha fazla risk al sen mesela 5-6 oranda o şekilde denk getirebiliyorsun diyelim. Artık son kararlar sizindir. Bunun dışında ne yapalım? Şu 2-3 gol bahislerimizi de bir deneyelim. Mesela kaç oranımız yapıyor? Şöyle baktığımızda 2-3 gol aldığımızda Ukrayna-Fransa maçında ve yine Slovakya Hırvatistan maçında da 2-3 gol tercihine gittiğimizde şöyle bakalım arkadaşlar. İki maçımızın oranı da yaklaşık 3 oranla, yani 2.90 oranla karşımıza geliyor. Yani değerlendirilebilir. Ufak tefek belki de bu maçlarda girilebilir tercihler gibi duruyor. Yani bu maçlarda ne çok fazla gol olacağını düşünüyorum ne çok az gol olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir değerlendirme yapmak istedim. Tabi biraz daha bu gol bahisleri şansa dayalı bahisleri oluyor. Görüp bakacağız. Yine sen bu maçları istiyorsan idealinden 1.5 üstler gir mesela, değil mi? Yani o tarzda bir denemen olabilir diyorum. Evet, cumartesi gününden yapmış olduğumuz tahminler, yorumlar, analizler ve çıkarımlar bu şekilde olacak. Önemli şeyin ne diyoruz? Sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Umarım yine güzel bir gün cumartesi günü bizimle beraber olsun diyelim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.